Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, kat kat harika bir poğaça tarifim olacak. Peynirli katmer poğaça hazırlayacağız bugün. Bunun için öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. Kasemin içerisine 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve bu malzemelerimi çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Sütünüzün özellikle ılık olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Ve daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurta akı sarıların üzeri için kullanacağız. Ve tekrar bu malzemelerimi iyice çırpıyorum. Yumurta aklarının iyice dağılması için. Daha sonra azar azar un eklemeye başlıyorum. Unun belli bir kısmını ekleyip üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu tarifte toplamda 4,5-5 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. 4 su bardağından sonrasını kontrol eklemenizde yarar var. Çünkü sizin ununuzun kalitesine göre, bardak ölçünüze göre, yumurta büyüklüğüne göre farklılık, değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrol ekleyelim ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar iyice yoğuralım. Bakın özellikle bu şekilde olmasına dikkat edelim. Hamurumuzun tam olarak bu kıvamda olması gerekiyor. Evet, poğaçalık hamurumuz hazır. Şimdi üzerini ister temiz bir bezle, isterseniz şöyle jelatinle güzelce kapatalım. Hava almaması için. Kenarlarını da iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra ılık bir ortamda 35-40 dakika mayalandıralım. Evet, hamurumuz mayalandı. Mayalanan hamurunuzu ister elinizle, isterseniz hamur kartı yardımıyla havasını iyice alalım ki poğaçalarınızda maya kokusu olmasın. Evet, daha sonra şöyle tezgaha alıyorum. Ve tezgahta da elimle toparlıyorum. Dediğim gibi hamurun mutlaka havasını alın. Çünkü maya kokusunu bu şekilde gidermiş olursunuz. Evet, hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. İlk parçayı yine düzeltiyorum bu şekilde. Daha sonra 9 eşit bezeye böleceğim.
Evet, bezelerimi şöyle avuç içimde yuvarlayıp yuvarlak beze haline getiriyorum. Bütün bezelerimi aynı şekilde hazırlayacağım. Ve diğer hamurun yarısında aynı şekilde yine 9 eşit bezeye bölüyorum. Toplamda 18 adet beze elde etmiş olacağız. Yine onları da aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, bezelerimiz hazır. Şimdi ilk bezeden başlayıp tezgahımı unladım ve biraz da üzerine un serpiyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Küçük pasta tabağı büyüklüğünde. Evet, tam olarak bu şekilde olması yeterli. Şimdi şöyle tabağın içerisine alıyorum. Daha sonra oda ısısında yumuşamış olan ister tereyağı ister margarin, elinizde hangisi varsa her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde sürüyoruz. Yağımızın iyice yumuşamış olması gerekiyor. Daha sonra yine diğer bezemi de aynı şekilde açıyorum. İsterseniz küçük bir oklavayla da açabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kolayınıza geliyorsa. 9 eşit bezeyi bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Son bezenin üzerine yağ sürmüyoruz. Ve yine jelatinle güzelce kapatıyorum. Daha sonra en az yarım saat, vaktiniz varsa 1 saat dondurucuda bekletiyoruz bezelerimizi. İçerisindeki yağın donması için. Ve diğer kalan 9 eşit bezeyi de aynı şekilde hazırlıyorum. Yine bu hazırlamış olduğum bezeleri de aynı şekilde üzerlerini kapatıp dondurucuya götüreceğim. Evet, ilk hazırlamış olduğum bezeleri ben 1 saat kadar beklettim. Daha sonra şöyle tezgahımı unluyorum ve bezelerimi tezgaha alıyorum. İlk etapta elimle biraz düzelteceğim. Daha düzgün açabilmem için. Ve şöyle alt üst çevirip tekrar açıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla ince bir şekilde olana kadar açıyoruz arkadaşlar.
Hamurumuz zaten yumuşak bir hamur olduğu için ve dolapta da beklettiğimiz için kolaylıkla açılıyor. Ve bu inceliğe geldikten sonra önce ortadan ikiye, daha sonra bu şekilde kesiyorum. Ve her 4 parçayı 3 parçada kesiyorum tekrar. 3 parça olacak şekilde. Eğer parçalarınız büyükse 4 eşit bezeye de bölebilirsiniz. Evet, hepsini aynı şekilde hazırladım. Ve iç harç olarak peynir ve maydanoz kullanıyorum. Sizler farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Hepsini eşit bir şekilde dağıtıyorum. Daha sonra kenarlarını kapatarak sigara böreği sarar gibi sarıyoruz. Evet, bu şekilde. Diğer kesmiş olduğum parçaları da aynı şekilde hazırlayacağım. Kenarlarını kapatalım ki iç harcımız dışarı çıkmasın. Evet, bütün parçalar bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Poğaçalarımız hazır. Hazırlamış olduğum poğaçaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra üzerini temiz bir bezle kapatıp 15-20 dakika tepside mayalanmaya bırakıyorum. Evet, mayalanan poğaçaların üzerine ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı sütle karıştırıyorum. Yine eşit bir şekilde her yerine sürüyorum. Ben yumurta sarısı sürerken sıvı yağ kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece bir tatlı kaşığı süt ekliyorum. Evet, poğaçalarımız hazır. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından fırına ayar değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve poğaçalarımız hazır. Nar gibi kızardılar. Gerçekten muhteşem bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bütün tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.